Merhaba Sanat Ortamı izleyicileri, ben Şehmus. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz derslerimize. Yine aynı şekilde daha önce bir sürü çizim yaptık. Sizin sorularınıza aynı şekilde videoda cevap verdim. Yine burada da aynısını yapacağız. Gelen sorudan bir tanesi de kalem nasıl açılır oldu. Yani normal bir kalem değil tabii ki de. Resim yaparken nasıl açılması gerekiyor. Bunlarda farklı bir tekniği var. Bunu göstereceğim size bugün. Mesela normal bir kalem aldığımız zaman nasıl olur? Şu şekilde olur. Yani normal üçlü açılmış olur. Aldığımız kalemi bu şekilde, yani küçük uçlu olduğu zaman fazla aynı şekilde etki yapmıyor. Biz daha sanatsal kullanmak için, yani hem kalemi tasarruf edebilmek için, aynı şekilde çizimde rahat rahat çizim yapabilmek için, taramaya da herhangi bir tonlama yapabilmek için kalemimizi biraz daha geniş tutuyoruz. Yani şu şekilde elimizi şu tutuyoruz. Maket bıçağı bu şekilde. Şu elimizle destek vererek şu şekilde yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta bunu biraz daha yaklaştırabiliriz. Şekilde elimizi arkadan alıyorum. Buna destek sağlayarak bu şekilde yavaş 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 kalemimi açmaya başlıyorum. Bu şekilde açmamız bize resim yaparken daha, yani kaleme daha fazla hakim olmayı, aynı şekilde geniş alanlarda da daha rahat resim, yani tonlamayı bize sağlamış oluyor. Aynı şekilde de daha tasarruflu oluyor. Yani normal kalem tıraşıyla, açacağıyla açmak daha tasarruflu oluyor. Şu şekilde mesela yaptığımız zaman şu ön taraftan mesela biraz daha sivrileştirebiliriz. Yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi şu elimle destek sağlayarak yavaş yavaş istediğim gibi yavaş yavaş tonlamaya başlıyorum. Şu şekilde kalem açtığım zaman görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kalemlerinizi açabilirsiniz. Baktığınız zaman bütün kalem hemen hemen bu şekilde hem daha tasarruflu oluyor hem çizim yaparken daha kolay oluyor. Nasıl mesela? Şu şekilde gösterdiğim gibi şey yaptığınız zaman mesela şu şekilde, yine bu şekilde mesela tonlama sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde normal çizim yaparken mesela atıyorum yine bir çizim yaparken herhangi bir şeyi bu şekilde mesela geniş alanda daha hızlı bir şekilde tonlayabilirsiniz mesela gölge olarak. Bu size avantaj sağlar aynı şekilde. Bir çizim yaparken de yine yani kalın uçlu olduğu için normal tarama yaparken de bu şekilde daha kullanışlı halde kullanabilirsiniz. Bununla ilgili bir soru gelmişti. Nasıl açılır diye bir video yapar mısınız diye. Onun için yaptım. Belki bazılarına basit gelebilir ama önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü kem malzemeyle kemale iş çıkmaz da demişti bir hocam. Onun için yani bu tür şeyleri teknik bilgileri bilirseniz çizim yapmanız biraz daha kolaylaşabilir. Bu videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sanatla kalın diyorum.